Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, son yirmi yılın eğitimde toplumsal taleplerin dikkate alındığı, demokratikleştiği ve aynı zamanda okullaşma oranlarının maksimum seviyeye çıktığı bir dönem olduğunu söyledi. Ziyaretlerde bulunmak ve programlara katılmak üzere Bitlis'e giden Özer, Güroymak ilçesine bağlı Üzümveren köyünde Köy Yaşam Merkezi'nin açılışında yaptığı konuşmada son yirmi yılda eğitimde büyük bir devrimin yaşandığını söyledi. İl ayrımı yapmadan seksen bir ilin tamamında çocukların eğitime çok rahat erişebilmeleri için devasa yatırımların yapıldığını belirten Özer, Cumhuriyet tarihinin tanık olduğu en büyük eğitim seferberliğinin yaşandığı dönemin içinde olduklarını vurguladı. Okullaşma oranları eğitim çağı nüfusunun ne kadarının eğitimde yer aldığı ile ilgili uluslararası verilerin olduğunu ifade eden Özer şöyle konuştu.
İstanbul'da, Ankara'da, Hakkari'de, Kars'ta, Bitlis'te, Muğla'da, Türkiye'nin seksen bir ilinde hiçbir bölgesini ayırmadan, hiçbir ilini ayırmadan bu ülkenin çocuklarının eğitime çok rahat erişebilmeler için devasa yatırımlar yapıldı. Belki Cumhuriyet tarihinin tanık olduğu en büyük eğitim seferberliği yaşandı bu dönem içerisinde. Ve yirmi yıl gibi kısa sürede aslında bize uzun geliyor. Ama bir ülkenin, bir devletin, bir toplumun tarihinde aslında bir döneme, kısa bir döneme tekabül eden yirmi yıl gibi bir senede gerçekten ülkenin eğitimdeki makus talihinde çok ciddi bir iyileşme sağlandı. Nereden biliyoruz? Rakamlardan biliyoruz. Okullaşma oranları diye bir rakam var. Eğitim çağı nüfusunun ne kadarının eğitimde yer aldığı ile ilgili uluslararası kabul edilen veriler var. Bakın iki binli yıllarda beş yaştaki okul öncesi eğitimdeki okullaşma oranları yüzde on bir. Yüzde on bir. Yani yüz çocuğumuzdan, beş yaştaki yüz çocuğumuzdan sadece on bir tanesi okula gidebiliyormuş. Şu anda yüzde doksan üç. Orta öğretimdeki okullaşma oranlarımız yüzde kırk dörtlerden yüzde doksanlara geldi. Yüksek öğretimde rektörümüz burada. Yüksek öğretimdeki okullaşma oranlarımız yüzde on dörtlerden yüzde kırk sekizlere geçti. Yani bu dönemde okul öncesinden ilkokuluna, ilkokulundan ortaokuluna, lisesine, yüksek öğretimine kadar eğitimin tüm kademelerindeki çocuklarımızın, gençlerimizin eğitime erişimleri artırıldı. Niye artırıldı? Çünkü ülkelerin en büyük sermayesi beşeri sermayesi.